Nemrut'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali. Sil yazımızı kurtar bizi.
Çarptı sillesini felek misali, Mevlam gör bizi.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gittin, bu ne devrandır? Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır? Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın.
Karartın baktım, yıkılsın taktım, yalvardım yakardım, yol bulamadım. Ah olmasaydı kara yandı.
Evirdim çevirdim yar alamadım, ayandır halim.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gittin, bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın.